Ne oldu lan buraya? İkili daha mı rahat acaba ya? Evet. Ama hızlanınca sağa sola çok sallıyor birader. 25 birazcık daha bu torga. Ya güçlü işte makine kanka. İster istemez birazcık daha çaba sarf ediyorsun. Ufak motor gibi kullanmaya çalışınca. Öyle bir fark yakaladım bu arada MT25 ile MT7 arasına geçince. Yeni geçtim motora. Dur lan onu çekeyim bari. Birader yeni motor 7, bu da İsmet. Biz de Bodrum'dayız. Burası Bodrum. Bu bizim yeni motorumuz arkadaşlar. Instagram'dan affedersiniz üyelik alın. Ne bileyim destek olmak isteyenler şunu alsın falan diyerek sizin sayenizde hızlandırarak almış olduğum bir motor. Bu da İsmet'ten size Bodrum gösterisi. İsmet'im de İsmet'im bir başka. Neyse aga. Motor 2014 model. 48 bindeyken aldım ben birader. Kilometresi falan şey değil. Bunları boyattık. Boya videosu gelecek size. Demek istediğim hepinizden birader Allah razı olsun. Hani sevip görüp bir şekilde <laughs> Agam sana böyle yardımcı olalım deyip belki harbiden giymek isteyip hani kullanmak için alışveriş yaptınız. Bir şekilde birader bu motora nasip oldu. Şimdi biz de Bodrum'a geldik. Niye geldik? Efe çağırdı. Aga dedi. Hani dedi gel. Gel dedi takılak. İsmet'im buradaydı. İsmet'im dedi gel aga takılak.
Aynen.
Nasip oldu geldik. Motorda borçla aldık bu arada. Hani böyle ağam şam kazanılıp da agam da full helal MT'de aldım videosu değil bu birader. Borç istedim Instagram'dan.
Aynen.
Dedim ki aga bana para atacak olan var mı? Var dendi. Böyle oldu. Yaparız bir video falan çekeriz şimdi. Azıcık İsmet'imle konuşayım, oturayım. Allah'a emanet. 12 yaşında İsmet.
Aynen. 12 yaşındayım. 167 bin lira cezam var.
<laughs> Firariyim abicim, anlamıyor musun?
Anlıyorum. Volta'yım. At onu. <laughs>
Bak manzara da güzelmiş. Şarjım da az arkadaşlar, kusura bakmayın ama yettirmeye çalışacağım her şeyi. Öpüyorum. Agalar motorun debriyaj durumu çok iyi değil ama MT25'le en büyük fark bu. Aga benzin bitiyor, kesiyor ki. Aga 25'te en büyük farkı diyeyim. Amortisörleri çok yumuşak. Hani bir yandan bu kıyak kullanmaya başlıyorsun motor, hani yola falan oturuyor, güzel hissettiriyor. Bazen korkutuyor, bazen de gerçekten niye yumuşak olduğunu anlıyorsun. Birazcık uslu durmanız gereken bir motor olabilir yani eğer takla karşılaşıyorsunuz. Bir yakıt patlatalım bakalım. Kameranın şarjı %5 ya da 10 falan. Bir şeyler çekmeye çalışalım. Gençler şarj bittiği kadar MT7 çekmeye çalışıyorum. Aga eğlenceli be ya.
Aga selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam, ne yapıyorsun babuş?
İyi vallahi, seni sormalı.
Yiğit aga, ben memnun oldum. Yardım.
Lan sen nereden buldun?
Niye kanka birazcık daha rahatlattı yani. Güzelmiş.
Ömer. Uğurcan'ı aradın mı?
Ama gazlarken çekmedik, lambaları çekelim.
Tutmuyor ya.
Tutuyor mu aga lastik?
Ha? Tutmuyor.
Ama hiçbir yerde çizgi filmde falan kadar tutuyor.
Bu mu?
Aynen.
Bence güzeldir lan. Bilmiyorum.
Evet, çok güzel de.
Ben bunu beğendim amına koyayım.
O tutuyor ya, sen çekiyorsun.
Okuyak. Tutuyor dediğin lastiğe bak amına koyayım. Benim lastikler. Aynen kanka. Güzel tutuyor aga. Aga güzel memleket. Gene tutuyor oğlum.
Tutuyor ya.
Ya da bilmiyorum, ben daha alışamadım aga. Of.
YouTube'a atacağım mı?
Bilmiyorum aga, belki atarız. Konuşuruz. Atayım mı? Atak aga bence de ama.
Bir videoda görmek.
Duman nereden geliyor lan?
Dümdüz kopturuyoruz mu aga?
Aynen. Sonra ileriden dönelim.
Ben bir yerden duman görüyorum da birader, ona tribe girdim. Bir dakika ya. Agam da yatırıyor yalnız ha, veriyor hakkını.
Kenarda bekleriz.
Olur aga. Birader %1 şarj var. O ne lan bakayım. Hadi başlayalım. Koy lan koy. Yapıştır amına koyayım. Teker yap. <laughs> İsmet'im de İsmet'im ya. <laughs> Aktivist İsmet.
Ne güzel yerler lan Bodrum. <laughs> İsmet tipinin şeklini tırmağı gibi. Amına kodumun kuru götü. Oğlum. Güzel yerler aga, bir nasip. Çağırdı arkadaş, geldik. Abi geçsin de. Gel geçmeci yapalım. Kafede kanka hep böyle garip bir halka çiziyor sanırsam. Bodrum'da.
Kanka burası Konzi. Eskiden çok tehlikeliydi.
Taşaklı yer mi?
Şimdi bu.
Şimdi nanay.
Akşama doğru da Dilek Tepesi'ne gideriz. Orası fena teker yaparsın orada. Oynarsın.
Aga fark etmez ya. Ben zaten akşam bir ara tek başıma çıkacağım caddeye maddeye.
Çık çık zaten kanka.
İsmet iyi keyifli. Bozu.
Keyifliydi ya.
Amına kodumun bozu. Keyifliymiş aga.
Ha?
Yeri güzelmiş ya.
Kanka iyi tam senlik.
Sardı aga.
Tam senlik.
Daha kıyak bir cadde var sanırsam ya. Gençler burada yönlendirmek olmaz. Muhabbet de edemiyorum amına. Kendim de öğreniyorum ya birader, sağa sola böyle gözüm birazcık fazla bakıyor. O sıra ağzım laf yapmıyor maalesef. Aslında yapıyor da bu hiç bozdu. Amına kodum. Öldüreceğim şimdi. Asfaltı falan bazı yerlerde çok iyi da bazı yerlerde harbi kırış amına koyayım. Hemen biz gidelim kardeşim.
Ufak birazcık. Hep manzara, hep görüntüyü oynamışlar. Aga memleket. Aslında tam olarak bir favela. Evet. Ben seviyorum böyle yerleri. İsmet çığlık atıyor amına koyayım. İsmet Teker Şov arkadaşlar. Birader amına koyayım. <laughs> Neler yapıyorsun oğlum? İsmetler Brezilya'da taklidi amına. İsmet Yenler. Bak.